Ve muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de "Küllü nefsin zâikatül mevt sümme ileyna turcaun" buyuruyor. Her nefis bir gün, her nefis bir gün ölümü mutlaka tadacaktır. Yine Rabbimiz "Feiza câe eceluhum lâ yestehirûne sâaten ve lâ yestekdimun." Ecel geldiği vakit ne evvele alınır, ne sonraya alınır. Bir saat öne alınmaz, bir saat sonra alınmaz. Vakti zamanı geldiğinde mutlaka vuku bulacaktır diyor. Ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Ölüm bizleri Allah'a kavuşturan bir köprüdür. Mevlamıza ulaşmak için bir yoldur. Hepimiz mutlaka bu yoldan bir gün geçeceğiz. Cenab-ı Hak imanla geldiğimiz gibi ihlas ve imanla yaşamayı, son nefeste La ilahe illallah diyerek kelime-i şehadetlerle bu dünyadan göçmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Zekeriya Aleyhisselam "La tezerhu ferden ve ente hayrul varisin" diyor. Allah'ım beni kabirde yalnız bırakma, beni cennete varis kıl diyor. Kardeşlerim, kabirde yalnız kalmamak için amellerimizle yoldaş, amellerimizle hemhal olmalıyız. Bizlere kabirde arkadaş ve yoldaş olacak olan namazlarımızdır, oruçlarımızdır, amellerimizdir, ibadetlerimizdir. Yoksa yapayalnız kalırız. Hiç kimse bize orada yardımcı olamaz. Şu Ramazan hürmetine Allah aşkına namazlarımıza dikkat edelim, imanlarımızı toparlayalım, yeniden şuurlanalım. Öbür dünyaya her an hazırmış gibi, hazır olacakmış gibi, bir saat sonra ölecekmiş gibi, hatta bir dakika sonra ölecekmiş gibi hazır olalım. Göz kırptığım renkten, kulak verdiğim sesten, affet Allah'ım senden aldığım her nefesten diyor şair. Allah'tan habersiz aldığımız her nefesten utanmalıyız. Onun için bu nefesler bize emanettir. Bir gün bu nefesimizi Allah'a teslim edeceğiz. Rabbim imanlı ve şuurlu yaşamayı, son nefesimizde hep beraber buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resulüh diyebilmeyi bizlere nasip eylesin. Zekeriya Aleyhisselam'ın dediği gibi Rabbim cümlemizi cennetine varis kılsın inşallah. Ramazan'da tuttuğumuz oruçları makbul eylesin.
Amin.
Sağ salim bir şekilde Ramazan bayramı sabahına ulaşmayı da bizlere mukadder eylesin.
Amin.
Kardeşlerim, komşuluk hakkı vardır. Müslümanlık hakkı vardır. Her birimizin birbirine hakkı, hukuku vardır. Şu anda ebedi aleme her şeyiyle hazır olan, önümüzde hazır bulunan merhuma dünyalık ve ahiretlik haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Cenab-ı Hak makamını, mekanını, kabrini cennetül âlâ eylesin inşallah.